Evet, yumurta fiyatlarına bakalım. Yumurta fiyatları burada on tane yumurta şunu gösteriyor. dokuz doksan dokuz sol, sol, zloty. O da işte iki euro on sent civarında falan yapıyor on yumurta. Burada yirmi tanesi on dokuz nokta doksan dokuz zloty. Ha, zeytinyağı var. Zeytinyağı, e, ya zeytinyağı demişim. Ayçiçek yağı bir kilosu on bir nokta kırk dokuz. O da üç euro yapıyor yaklaşık. üç euro civarında. Ha, bu var örneğin. Bu ne? Kolza mı bu? Ha, bu kolza yağı bu. Bunun kilosu da yedi nokta kırk dokuz zloty. O da iki euro civarında bir yağ. Yağ ucuzmuş aslında. Şurada ne var? Şeker var, şeker. Bakın. Polonya'da şeker kilosu iki nokta yirmi dokuz. bir eurodan az ya. elli sent. elli beş sent falan. İnanmıyorum. Şurada un var yukarıda. iki nokta doksan dokuz. O da seksen sente falan, seksen sente tekabül ediyor. bir kilo un seksen sent.